Arkadaşlar selam cümleten. Bugün biz iftara böyle bir çılgınlık yapalım dedik. Ee, her zamanın dışında, yani her zaman yaptığımız şeylerin dışında farklı bir aktiviteyle inşaatın tepesinde, terk edilmiş bir inşaatın tepesinde orucumuzu açtık. Şöyle bir yerdeyim. Karanlık çok gözükmüyor. Burası zifiri karanlık. Bu taraflar pek net gözükmüyor da. İnşaattayız. Orucumuzu açtık. Ee, şimdi maden suyumuz, çayımız devam. Böyle farklılık olsun. Çatı katındayız. Herhalde burası beş katlı mı altı katlı mı bilmiyorum ama biraz inerken problem yaşayacağız diye düşünüyorum. Çünkü zifiri karanlık, merdiven merdiven boşlukları e, yani daha yarım, etraflarında hiçbir şey yok tabii ki. Parmak yok. Biraz daha oturalım, ondan sonra aşağı doğru ineriz. Bugün bir video çekmeyi düşünmüyordum. Aslında motorla gezdim biraz. Ama e, bugün öyle video çıkmaz diyordum kendi kendime. İşte biraz şimdi gezeriz, dolaşırız. Videonun devamını da öyle getiririm diye düşünüyorum. Ama inşaatta başlayayım dedim. En azından bu çılgınlığı sizlerle de paylaşalım. Çok gereksiz bir eylem gibi gelebilir size ama ya biz macera seviyoruz. Hani herkesin yaptığı şeyin farklı dışında farklı bir şey yapmak istiyoruz. Yani bir de bu benim çocukluğumdan kalma bir eğlencedir. Bilmiyorum. Çocukken birçoğumuz yapmıştır bunu. İnşaatlara çıkmak böyle ayrı bir heyecan katıyordu. Çocuklar için hep öyledir. Bizim de böyle çocukluk çağlarımızda işte eğer memleketimizde bulunduğumuz ilde, ilçede, etrafımızda böyle inşaat varsa terk edilmiş veya devam eden, e, mutlaka o inşaata bir çıkardık. O bizim hayalimizdi. O inşaatta ne anlıyorsak. E şimdi de aynı çocukluk yıllarımı yaşayayım diye çıktım. Neyse ben e, gezerken videoya devam ederim. Birazdan aşağı iner çıkarız zaten. İnşaatta fazla bir işimiz yok. Artık bitti. Yemeğimizi yedik. Görüşmek üzere. Şöyle inşaatın çatısındayız. Burayı da net bir şekilde çekeyim diye ayağa kalktım da. Şöyle boşluklar var. Hava boşlukları, işte merdiven boşlukları vesaire. Tehlikeli bir yer. Şöyle hatta aşağıda gösterebilsem. Ben korkuyorum aşağıdan da. Yüksek bir yer. Şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Neyse birazdan çıkarım ya. Yunus tehlikeli iş yapıyorsun Yunus. Adam köşeden atladı gitti. Ulan aşağıda çukur varmış ha. Uf, boşluk varmış. Hiç önüme bakmıyorum ha. Yunus nereden geçti Yunus? Niye oradan geçti Yunus? Çok tehlikeli bir şey yapmışsın ya. Ben de şuradan çıkayım geçeyim ki ya. Bir de bu diğer inşaata geçti burası abi. Burası biraz daha fazla yapılı. Evet, şurada da dedim bir hava boşluğu var. Asansör boşluğu, hava boşluğu diyorum. Şurası da asansör motorun olduğu yer. Burası da iyiymiş başkan. Burası oradan daha iyiymiş.
Aynen. Burası iyiymiş Manzarası.
Burası diğer inşaat arkadaşlar. Burası daha yapılı ama. Yani büyük ölçüde bitmiş burası. Diğeri gibi yarım bırakılmamış. Hatta buraya demir parmaklık atmışlar bile bile ki yan inşaattan buraya geçmişler. İnşaatın içine girilmesin diye. Video şeye döndü ya. İnşaat gezisine döndü. Niyetim yoktu böyle video da. Şu çatıdan geçtim ben. Yunus şuradan geçti. Tehlikeli bir yerden geçti ya. Geçelim buradan da şimdi insan tedirgin oluyor. Aşağısı baya baya bir derin. Şu ışığı söndürelim de dikkat çekmeyelim.
Harika ya buranın manzarası.
Başkan sıkıntılı iş yaptın.
Heh.
Oradan niye geçiyorsun ya?
Niye?
Abi korkarım, orası köşe ya.
Ha. Şuradan geç o zaman.
Dengeni kaybetsen aşağı düşüyorsun. Şuradan geçtim ben az önce de.
Bir şey yok ya.
Arkadaşlar biz bulunduğumuz alanı terk ediyoruz çünkü aşağıda cam kırılma sesleri geldi. Acaba bekçi polis bir şey mi geldi diye düşündük de. Ne öyle polis arabası var ne de herhangi bir başka araba var. Yunus yaklaşma ha. Şey mi, merdiven boşluğu mu orası?
Ha. Yakayım ışığı.
Ses var aşağıda da.
Işık yakayım mı?
Tedirgin oluyorum ya. Birazdan yakarım aşağıda.
Tamam o zaman. Ben gidiyorum.
Nasıl bir ses ya? Cam kırılma sesiydi değil mi?
Aynen, sanki biri girdi inşaat.
Acaba birileri mi girdi inşaata diyeceğim ama kimse yoktu aşağıda. Araba yok aşağıda yani.
Aman dikkat edin, cam, demir.
Kaç senedir böyle birader burası?
Burası on on iki senedir böyle.
Oo. Abi böyle terk edilmiş yerlerde biliyorsun şey vardır.
Şuraya baksana bir.
Metafizik boyutlar mı neydi? Metafizik unuttum ya.
Metafizik olayları var.
Terk edilmiş yerler mutlaka sahiplenir. Öyle bir şey de olabilir de. Ama tedirgin oldum ha, panik yaptım şimdi. Başkan yavaş şimdi. Ses geliyor mu hala?
Aman dikkat. Hı.
Ses geliyor mu hala?
Aşağıda var sanki ya.
Ses var mı?
Aşağıda, en aşağıda var.
Ee? Ya şehir merkezindeyiz. Niye bu kadar panik yaptın ya? Hayır korku değil de.
Şuraya bak la.
Sesin nereden geldiğini merak ettim. Burada bir merdiven daha var. Aynı yere mi iniyor bunlar?
Aynen aynen.
Hakikaten panik yaptım ha.
Dur dikkat et, çivi falan çok dolu orada. Oha şuraya bak la oğlum.
Bundan sonra herhalde şey değil mi? Kapalı. Etrafları kapalı duvarlar.
Aynen.
Abi o sesin kaynağını bulmak için yürüdük. Yani bana ne diyemedim. Birader nereden geldi ses? Bu taraftan mı geldi? Yok, burada değil.
Bak orada var la.
Abi buralar yapılmış vaziyette. O da o da bu şekilde.
Oha.
Ulan korktum ya. Kendi ayağımdan. Başkan bir saniye buraya bakmam lazım.
Abi burada insanlar oturmuş kalkmış. Çöpler var. Evet. Yani yaşayan var yok diyemem bir şey ya. Çünkü öyle bir hani yatak yorgan vesaire yok ama insanlar oturmuş burada. Yunus. Allah Allah, Yunus kayboldu ya. Yok buralardayım abi.
Burada sandalye falan var mı? Abi.
Başkan neredesin? Yunus.
Sandalye var ya burada.
Sandalyem var.
Şurada. Kova, kova falan yapmışlar sanki. Karton marton getirmişler.
Ha.
Solda. Baksana.
Burada bayağı yatırmış kalkmış bak. Ama ses nereden geldi?
Ee, burada iş.
Ses buralardan bir yerden gelmedi mi? Bu kattan mı geldi ki?
Acaba kedi mi köpek mi anlamadım ki.
Ama cam kırılma sesi geldi.
Ya.
Yok, biri burada yaşamış birader. Yani burada su vesaire hani öyle şey değil. Alkol alma, uyuşturucu bilmem mi. Gerçi bira şişesi de var da.
Ve çok ürpertici bak hele.
Ama o belki bak bira şişesi kırılmış. Yeni mi kırılmış ki acaba? Yeni kırılmış gibi duruyor başkan ya. Tozu toprağı yok. Farkında mısın içinin?
Dışarıdan mı attılar?
Şuraya baksana, evet olabilir bak. Bira şişesinin içinde toz toprak yok. Hani camın etrafı tozlu değil.
Bak dağılmış buraya da. Bak bu parçalar gördün mü?
Bu yeni atılmış abi. Ya biri dışarıdan attı.
Aynen.
Direkt ses de olabilir yani.
Ayağına dikkat.
Ben çok severim böyle terk edilmiş yerleri, biliyor musun? Niye on senedir böyle ki bu inşaat?
Oha burada ne olmuş? Ha?
Bu inşaat neden on senedir böyle ki?
Adam yaptı kaçtı herhalde ya.
Yunus gitti. Aşağı doğru indi herhalde de ben odaları gezeyim diye çıkmıştım. Şurada Suriyeliler bir şey yazmış. Arapça mı yazıyor? Ne olduğunu anlayamadım. Şurada bir merdiven daha var ama buraya inmeye cesaret edemedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada duvarda bir şeyler yazıyor. Muhtemelen Suriyeliler yazmıştır. Ya da herhangi bir manası olduğunu düşünmüyorum da. Ses geldi abi ya. Vallahi ses geliyor. Burası mı çıkışı buranın ya? Burada da odalar var. Çok tehlikeli hale gelmeye başladı. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Panik yaptım. Yunus yok. Yunus!
Ha?
Orada mısın?
He, evet.
Korktum ya. Ses geldi başkan, duydun mu gene?
Abi ses geliyor mu binadan? Anlamadım ki. O aşağı gidiyor lan bu.
Panik yaptım ha. Bizim en aşağı değil mi zaten?
Yo yukarıdan mı? Allah Allah, çıkış nerede lan bu?
Buranın bodrumu da mı var? Biz onun çıkışını nasıl bulamadık? Ha, buranın bodrumu lan. Gelmişken buraya da bakayım mı bir?
Yukarıda lan çıkış. İyi bakalım hadi. Var mı? Ha şuradan çıkacağız ya sağdan.
Öyle miydi? Cam kırıkları burada da çok ya. Cam sesi geldi. Ha, burası en aşağısı birader. Burası değil bizim çıktığımız yer.
Evet.
Biz birinci kattan geldik buraya.
Oha burası çok büyük lan.
Abi.
Efendim?
Buraya bak hele.
Oo, kocaman bir yermiş lan. Burada çok oturan kalkan olmuş işte başkan.
Ne hazar yapıyorlar mı?
Bodrum katta çok oturan kalkan olmuş. Oraya giren çok fazla.
Aynen şurada da aynı. Bir üstten çıkacağız bunu.
Bütün odalarda var. Cam kırığı, şişe vesaire.
Burası neymiş? Ulan bir şey çıkacaksa korkuyorum ha.
Evet. Burada çok oturan olmuş abi.
Bir üst kattan çıkacağız.
Bir üst kattan çıkacağız da gelmişken odalara bakıvereyim başkan ya. Biraz da panik yaptım işin açıkçası. Ses var. Ara ara o ses geliyor. Cam kırılma sesi gibi ses geliyor. Evet abi buralarda bir eylem var.
Ee, su var. Buraya en alt.
En alt burası ya. Az önce gördüğüm su vardı ya.
Oha su var ya.
Yaşayan falan var mı diye bakıyorum da.
Bu neymiş lan? Amma cam kırmışlar.
Abi ceset meset bir şey bulur muyuz lan?
Valla bana da öyle geliyor.
Bizde şans yok. Bizim karşımıza çıkar ha.
Evet.
Aha abi başkan şuraya baksana.
Ha.
Burada bayağı bildiğin alem yapılmış anasını satayım.
Oha.
Adamlar ocak mocak yapmışlar. Oturulmuş burada. Bayağı oturulmuş.
Bu ne lan? Adam burada yapmış yapmış lan.
Birader buralar çok tehlikeli ya. Burası var ya. Burada aslında bir gece vakit geçireceğim. Böyle video çıkaracağım ama ben şimdiden panik yaptım. Bir gece zor dururum herhalde.
Şurada merdiven var sağda. Şurada.
Sağdan merdiven var. Ha, bizim geldiğimiz yer burası değil ama.
Burası.
Şu merdivenin altına da bakabilir miyim Yunus bir?
Bak lan.
Var mı bir şey buralarda diye bakıyorum da evet bir şişe var. Şişe.
Oha şu şişeye baksana. Kuş yemiş lan burada.
Kuş dolu burası.
Bu güvercin yemiş.
Dolu kuş şey dolu, bir de burada şişe de falan da var. Buralarda da oturmuşlar adamlar ya. Niye diplere bucaklara saklanmışlar herhalde abi.
Oha bu şey farklı lan abi. Bu yukarı mı çıkıyor ki?
Valla biz girdiğimiz yeri bulamadık. Yok ya burası işte tamam giriş kat. Buradan çıkacağız. Bence buradan çıkacağız. Şu arada değil mi işte çıkış ya. Arka tarafa mı çıkıyor? Yok. Biz şuradan çıkacağız başkan.
Oha burada da çerezmiş.
Bizim çıkacağımız yer bu taraf.
Oha burada yatmışlar abi.
Evet evet evet. Ha burada o işte e, meymenesi şeyi kullanmışlar abi.
Oha. Kova yapmışlar lan.
İsim söylemeyeyim.
Değil mi?
Ha kova yapmışlar ya. Anla. Bayağı bir kova, kova yapılmış yani. Demek ki burası sinerjilerin mekanı abi. Uyuşturucu kullananların mekanı.
Tamam biz şuradan geçeceğiz.
Şuradan geçiyorum gel.
Gel gel. Gel uğraşma ya.
Gerçi kırılabilir. Evet burası onların mekanı abi. Biz tehlikeli bir yerdeyiz şu anda. Henüz gelen giden yok ama her an gelebilirler.
Ana. Bir, bir tık geride.
Burası değil başkan, şuradan. Şu taraftan gideceğiz. Şöyle geldik zaten biz.
Aynen.
Şuradan girdik hatta biz. Hatırlıyor musun? Yok buradan girmedik.
Şurada şuradan.
Buradan mıydı?
Şuradan atlayacağız.
Bu ne lan abi? Girdiğimizde çıkamıyoruz ki.
Abi bu inşaatta dediğim gibi her şey dönmüş. Burası sıkıntılı bir yer. Fazla durmanın da manası yok. Biz amacımıza ulaştık. Keyfimizi yaptık, maceramızı yaşadık. Bir de bir yandan da işte gezmiş olduk içeriği. Bir saniye Yunus. Adam, bak Yunus.
Aha.
Genç bir sesi var.
He?
Bir insan sesi var ha.
Gel gidelim ya. Boş ver.
Duyuyor musun?
Ne sesi o?
İnsan sesi var. Genç çocuk sesi var sanki. Gidelim mi?
Gidelim.
Bakalım mı?
Yo yo gidelim gidelim.
Abi çıkıyoruz o zaman biz ya.
Düşme ha.
Ben panik yaptım. İnşaat da şöyle göstereyim size de. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükmüyor. Büyük ihtimalle evet. Bayağı da genişçe bir inşaat. Şu yan binanın da çatısına çıktık. Neyse bugün bu kadar olsun abi. Benim niyetim motosikletle gezerken çekim yapmaktı. İş farklı boyuta geldi. Bulunduğumuz yer gerçekten tehlikeli olmaya başladı artık. Şuradan bir çıkalım. Şöyle geriden bir daha göstereyim, inşaatı gösterebilirsem. Bayağı genişçe bir inşaat. Tabi öylece gidiyor. Neredeyse bütün odalarını da gezdik. Abi ben kaydı kapatıyorum. Daha fazla kayıt alınacak durum da yok. İnşaattan da çıktık. Şuradan ağır ağır eve doğru gidiyoruz.